Bunlar adam yer, adam yaşar. Hadi bakalım rastgele.
Eyvallah, sağ olasın.
on iki Kasım iki bin yirmi dört. Nasıl durum? Aç bakalım. Oo maşallah. Bir sirkele bakayım. Bayağı olmuş ya bir buçuk iki saatte. Hoppa, bir şıngırtı duydum sanki.
Ya çok duyacağım da.
Özgür, avukat Özgür.
Çok duyacağım da.
Ailenizin avukatı.
Yok bu akşam. Sabaha kadar bu olacak.
Evet, hadi bakalım. Çok güzel maşallah maşallah. Rastgeleye devam. Metin abi on iki Kasım gece turumuzu, açılışımızı yine yaptı. Her zamanki gibi. Metin abi biraz ufak tefek ama büyük avcıdır kendisi. Hadi rastgele abi. on iki Kasım. Yaşar hayırlı olsun, sen de yapıştırdın.
Eyvallah.
on iki Kasım gece turu iki bin yirmi dört. on iki Kasım gece turundayız arkadaşlar. Balıklarımızı almaya başladık. Sancar hayırlı olsun.
Sağ olasın abi.
on iki Kasım gece turu iki bin yirmi dört. Hayırlı olsun Özgür kardeşim.
Eyvallah.
on iki Kasım iki bin yirmi dört. Yüzünde gülücükler açıp duruyor adamın işte bu.
Rast gelsin herkese.
<laughs> Hadi bakalım. Emre bir öğrenci bir tam. on iki Kasım iki bin yirmi dört. <laughs> Hadi bakalım.
Bismillah dedik.
Ekrem abi sen de yapıştırdın on iki Kasım iki bin yirmi dört. Haydi rastgeleye devam.
Abi yoksana beni ya.
on iki Kasım iki bin
<laughs> Kaçıyor.
Kankacığım makine mi yavaş sarıyor acaba
yirmi dört.
Yok be.
çıkarken?
Vallahi billahi.
Evet abim, on iki Kasım iki bin yirmi dört.
Alnımı yakaladım ya. Eyvallah.
Nasıl, güzel mi?
Çok güzel ya maşallah.
Boylar şahane.
Sarılı mı?
Sarılı.
Hadi bakalım. on iki Kasım Emre,
Balık geliyor ha herhalde. Yapıştırıyoruz abi.
Sen mi geliyor abi?
<laughs>
Kasap Emre, neydi firma?
Ee, Kırmızı Elmas Kasap.
Kırmızı Elmas Kasap Bulgurlu.
Ben çekmiyorsun ondan.
Ürünler on numara beş yıldız arkadaşlar.
<laughs> Eyvallah.
Yolu düşen uğrasın kardeşimize. Balıkları da ikili ikili çekiyorsun. Hadi hayırlı işler.
Geliyor abi.
Eyvallah.
<laughs> on iki Kasım gece turuna devam ki. Haydi bakalım.
Çinekoplar geliyor abi.
Nasıl gidiyor?
Vallahi çok iyi.
Sen çinekop avlarında galiba biraz yenisin.
Şu an ilk.
İlk. Kaç tane oldu?
İlk abi. yedi tane olmuştur herhalde. yedi sekiz tane.
Bir kiloyu yakalamışsın. Hadi maşallah. on iki Kasım yapıştırmaya devam.
Hoppa.
Ne?
Ben yirmi dokuzda bırakayım.
on iki Kasım iki bin yirmi dört.
Tamam.
Nasıl gidiyor abi?
Yok.
Süper gidiyor.
Uzatın olsa.
Boylar şahane değil mi?
Şahane şahane çok.
Hadi bakalım.
Çok güzel ya. Dört dört çekmiyor.
Hoppa.
Balık ben ya. Yine balık buluyorum. Tamam hayır.
Köprü manzaralı sarı kanat avı yapıyoruz arkadaşlar.
Çiçek.
Çok boşluk sarıyor. Çok.
Langırt köy sandığı. on iki Kasım iki bin yirmi dört. Devam ediyoruz. Bu adam bu işi yapıyor arkadaşlar. Seçme kelle balık alıyor maşallah.
Biraz daha büyüse
Ortalama üç yüz gram var abi.
maşallah var gerçekten. Hadi bakalım. on iki Kasım iki bin yirmi dört Boğaz manzarası eşliğinde avımızı yapıyoruz.